Çevre Mühendisleri Odası'nın hazırladığı hava kirliliği raporu, günlük yaşamda çok da dikkat etmediğimiz hava kirleticilerinin insan sağlığını ve çevreyi nasıl tehdit ettiğini ortaya koydu. Hava kirliliği bizim ve çocuklarımızın sağlığını ne kadar etkiler? Havası kirli bir şehirde yaşamak çocuğumuz ve yeni doğacak bebeğimiz açısından riskli mi? Odanın raporu hava kirliliğinin insan sağlığını ve çevreyi nasıl etkilediğini detaylı olarak gözler önüne seriyor. Hava kirliliği şehirlerdeki sisten ev içindeki dumana kadar her yerde sağlık ve iklim için bir tehdit oluşturmaktadır. İç ortam ve dış ortam hava kirliliği büyük ölçüde inme, kalp hastalığı, kronik obstrüktif akciğer hastalığı, akciğer kanseri ve akut solunum yolu enfeksiyonlarından kaynaklanan ölümlerin artması sonucunda her yıl yaklaşık yedi milyon erken ölüme neden olmaktadır. Bu ölümlerin yaklaşık yüzde yirmi biri zatürreden, yüzde yirmisi inmeden, yüzde otuz dördü iskemik kalp hastalığından, yüzde on dokuzu kronik obstrüktif akciğer hastalığından ve yüzde yedisi akciğer kanserindendir. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre on insandan dokuzu yüksek seviyede kirletici içeren havayı solumaktadır. Hava kirliliğinin azaltılması felç, kalp hastalıkları, akciğer kanseri, kronik ve akut solunum yolu hastalıkları ve astım gibi hastalıkların azalmasını da sağlayacaktır. Araçlar, güç üretimi, bina ısıtma sistemleri, tarım, atık yakma ve sanayi dış ortam hava kirliliğinin ana kaynakları arasındadır. Dünya Sağlık Örgütü tahminlerine göre dış ortam hava kirliliği nedeniyle yılda yaklaşık dört virgül iki milyon kişi inme, kalp hastalığı, akciğer kanseri ve kronik solunum yolu hastalıkları sonucunda hayatını kaybetmektedir. Dünya nüfusunun yaklaşık yüzde doksan biri, Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlediği hava kalitesi limit değerlerinin aşıldığı yerlerde yaşamaktadır. Gelişmekte olan ülkelerde hastalıkların ve erken ölümlerin başlıca nedenlerinden biri iç ortam hava kirliliğidir. İç ortam hava kirliliği maruz kalındığında hem çocuklarda hem de yetişkinlerde solunum yolu hastalıklarından kansere, göz sorunlarına kadar çok çeşitli olumsuz sağlık sorunlarına yol açabilir. Kirli havaya maruz kalan hamile kadınların çocukları genellikle prematüre doğmaktadır. Ayrıca hava kirliliği çocukların sinirsel ve zihinsel gelişimini etkilemekte, astım ve kanseri tetiklemektedir. Hava kirliliğine maruz kalan çocukların hayatlarının geri kalanında kardiyovasküler hastalıklar gibi kronik hastalıklarla yaşama riski büyüktür. Küresel olarak on beş yaşından küçük çocukların yüzde doksan üçü Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlemiş olduğu P M iki virgül beş sınır değerinin aşıldığı havaya maruz kalmaktadır.